Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte cilt bakımı yapıyoruz. İlk önce yüzümü temizleyeceğim. Ne alaka, neden temizliyorum bilmiyorum. Böyle bir temizlemek geldi içimden. Bir temizleyeyim yani, sonuçta ne olacak? Ben de pamuğumuzu aldık. Sonra bir de dişlerimi fırçalamayı düşünüyorum. Bir de dişlerimi fırçalayacağım. Bir tane şuradan bir pamuk alıyorum. Evet. Bir tane pamuk aldık. Şimdi yerine atalım hemen. Tamam, dur burada. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Yüzümü temizleyeceğim. Oh. Evet, yüzümüzü temizledik. Şimdi bir suyla yıkayacağım yüzümü. Gerçekten güzel oldu. Yüzümüzü güzelce temizledik. Evet. Şimdi ilk önce parfüm sıkacağım. Cilt bakımımıza parfümden başlayalım. Parfümümüzü sıktık. Şimdi vazelin. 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 Yanlış mı söylüyorum vazelin? Kafam karıştı ben. Fırçamız burada. Buna bandırmayacağım fırçamı. Yüzüme böyle vazelin sürüyorum. Cilt bakımı yapacağım. Vazelin sürdükten sonra dişlerimi fırçalayacağım. Ağlarsın bir görsem ağlarsın. Dünyasını anlatsam ağlarsın. Böyle yediriyorum. Şu yanaklarımı bununla yediremeyeceğim için şunu alıyorum. Yanaklarımı çünkü onunla çok az yedirebiliyorum. Valla güzelce şöyle.
Şimdi bunu en son süreceğiz. Şimdi dişlerimizi fırçalayacağız. Böyle bakalım bunun rengi nasıl. <gasps> Masmavi çıktı bu. Çok iyi masmavi bu. Şöyle kapatayım. Hadi dişlerim masmavi oldu. <laughs> Ay. Evet. Şimdi. Bu ne be? Fondöten sıçramış buralara. Fondöten gelmiş. Kapağın üstüne fondöten gelmiş. Şimdi şurayı saça doğru yıkadım. Ben fondöten sürmedim o ara. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Bu da yüze böyle şey yapıyormuş. Ay güzel geldi gerçekten. Neyse. Odama geçelim. Aa, ben kaşlarımı sabitleyecektim, doğru. Kaşlarımızı sabitleyelim. Çok ufaktan. Azıcık. Çok az kaşlarımı sabitliyorum. Yani evdeyiz. Çok şekillendirmeyeceğim. Cilt bakımına göre yani. Çok şekillendirmeme gerek yok. Şöyle dursun. Ardından aklımdan neler geçiyor? Aklımdan neler geçiyor? Şimdi saçımı açıp tarayacağım. Evet, kendime tarak aldım. Aldım. Şimdi gidiyoruz. Tarakla saçlarımı tarayacağım. Ama bunu salonda yapacağım. Çünkü en müsait yer şu an salon. Saçlarımı açıyorum.
Onu kaybedersek tüm Güney oy bloğunu kaybederiz.
Biraz zor olsa da. Eh.
Bu şey işe yaramazsa bir dönemlik de başkan alacağım.
Ay, saçlarımı yemin ediyorum.
Buna hiç üzülmeyecek en az iki kişi tanıyorum.
İki gündür açmadım.
Sana verdiğim saat hala duruyor mu?
Evet duruyor Sayın Başkan eşi, cebimde, kalbimin yanında.
Bir kere ben saçlarımı
Larry Todd onu Lincoln'e o koltuktayken iyi şeyler yapabilmesi adına çok az zamanı olduğunu hatırlatmak için vermiş.
dört gün falan açmamıştım. Bayağı karışmıştı.
Tamam. Amber'ı benimkine, tamam mı?
Şimdi saçlarımı tarayacağız.
Sizi çok seviyorum ve seni özledim. Şimdi başkanla dönüyorum.
Benim saçlarım kıvırcık olduğu için bu düzleş.
Ben de seni seviyorum.
Bu saçlara göre olduğu için bunu az sadece üstleri tarayacağım.
Beyaz Saray'ın her yıl bir nokta beş milyon insanı ziyaret ettiğini biliyor muydun?
Hayır, bunu bilmiyorum.
Estetik sana ne yap abi?
Bak özür dilerim.
Estetik.
Yeteri karışmana yetişemediğim için çok özür dilerim.
O şarkı nasıldı acaba?
Ben üzülmedim.
Gerçekten.
Beyaz Saray'ın eski adının Başkanlık Sarayı olduğunu biliyor muydun?
Bu arada arkadaşlar, Burcu Yazgı Coşkun e, yeni dizide oynuyor.
Bak, neden üzülmeni istiyorum. Gelmeyi çok isterdim.
Eylül ayında yayınlanacak. Onu çok merak ediyorum.
Hayır, istemezdim.
Keşke dizide e, şeyde o, onun şey Kiran da olsa da.
Benim tek yaptığım bayrak sallamaktı. Aptalca.
Yanında bunu yapmana gerek olmadığını biliyorsun değil mi?
Şimdi ben kıvırcık saçlara göre o tarağı alıp geliyorum.
Ne?
Ben şunu aldım. Bunun aynısı da var. En son böyle bakacağım kendime.
Orada ne arıyorsunuz?
Bununla da tarayabiliyorum ben.
Aklınca.
Azra arıyor.
Bu harika bir şey.
Snapchat'ten.
Tamam, sol tarafa park edip Ruhun lobisine geçin. Tamam. İyi günler.
Böyle Snapchat efektleri yapıyoruz. Azra ile konuşma videosu gelebilir bu arada. Şimdi Azra'ya ben tekrardan geri dönerim.
Başkanın tam on sekiz tonluk özel yapım ordu zırhlı yolculuk yaptığını biliyor muydun?
Onun da Rana diye bir kardeşi var.
Gaz, kimyasal ve füze saldırılarına dayanacak şekilde yapılmış.
Öyle.
İnternette mi yazıyor?
Evet, internette.
Konuşma videosu gelir belki.
Görev dışındaki meclis konuşması. Silahınızı bırakmanız gerekiyor efendim.
Bilemiyorum. Ben em, Azra ile konuşma videosuna geçiyorum. Bay bay.